O güzellik manasının yarısı kendisine verilen Yusuf, Melike Züleyha'nın dikkatini çekmeye başlıyor Müslümanlar. Züleyha odasının kapılarını, pencerelerini kilitliyor. Vekalet heytelek, Yusuf yanaş bana diyor. Baş başa kalmışlar Yusuf'la. Nefsim seni arzuluyor. Yaklaş bana Yusuf deyince Hazreti Yusuf kâle maazallah, ben Allah'tan korkarım diyor. Genç kardeşlerim, Züleyha dokuz kapının pencerenin arkasından Yusuf'a vekalet heytelek demişti. Şimdinin Züleyhaları sokaklarda, caddelerde, arabalarda, sosyal medyalarda vekalet heytelek diyorlar. Siz Yusuf fıtratlı gençler olacaksınız inşallah. Hangi Züleyha, hangi şartlar altında size vekalet heytelek derse desin, kâle maazallah, ben Allah'tan korkuyorum diyeceksiniz.